Yeniçağ TV ekranlarından mutlu haftalar değerli izleyenler. Yeni haftanın başlangıcında ekonomiye dair başlıkları değerlendireceğiz. Hem de geride bıraktığımız haftanın ekonomiye dair notlarını da tabii ki paylaşacağız. Beklentileri konuşacağız ama öncesinde canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül bana eşlik edecek. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Kübra Hanım, nasılsınız? İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Umarım iyi bir hafta olur diyelim. Ve geçen haftanın en önemli gündem maddesi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını konuşalım istiyorum. Bir indirim bekliyorduk ama 100 baz puanlık bir indirim bekleniyordu. 50 baz puanlık bir indirim geldi. Böylece faiz 3 yıl aradan sonra ilk kez 1 puanın altında bir indirime gidilmiş oldu. Şu anda politika faizi 8,5. Bankalar nezdinde de bakacak olursak tabii ardından bir dizi düzenleme geldi. Bunları sizden dinleyeceğiz daha ayrıntılı şekilde ama nasıl değerlendiriyorsunuz? Bağ tamamen koptu aslında piyasayla politika faizi arasındaki bağ. Neler bekliyor bizi bundan sonraki süreçte?
Şimdi öncelikle enflasyon bu kadar yüksekken politika faizini bu kadar düşük tutmak bir kesime servet aktarmak demektir. Hangi kesime? Bankaya. Çünkü bu %8,5 politika faizi bankaların kamudan, yani Merkez Bankası'ndan aldığı borcun faizi. Yani enflasyon %80, 90, 100, 110 iken veya daha fazlayken biri size %8,5 faizle para veriyorsa bu servet transferi. Yani kamu bankalara servet transferi yapıyor. Bunu nerede görüyoruz? Çok açık ve net bir şekilde banka karlarındaki patlamada görüyoruz. Yani bu kamu eliyle yapılan bir servet transferi. Şimdi faizler enflasyonun üzerinde olmadığı müddetçe faizde mevduat tutmak anlamsız oluyor. Yani kimse tutmuyor. Bu sefer insanlar ne yapıyorlar? Dövize koşuyorlar. Dövizi suni yollarla, yapay yollarla baskılıyorsunuz. Oradan bir şey kazanamayınca ne yapıyorlar? İki tane yol kalıyor. Millet ya emtiaya, menkul ve gayrimenkul emtiaya gidiyor. Onların fiyatları patlıyor. İki, parayı harcıyor. Talep patlıyor. Yani kimse parasını bankaya %15-20 faize yatırıp da sonra erimesini seyretmek istemez. Şimdi böyle bir dönemde bankalardan düşük faizle kredi bulabilen kesim, bunlar ülkenin krem de la krem tabakası, yani kaymak tabakası. Yoksa herkes kredi bulamıyor. Bunlar da servet transferi yapmış oluyorlar. Yani %20-30 faizle borç para alıyorsun. Bu parayı işte %150, %200 enflasyonla deve ediyorsun. Sen götürüyorsun o parayı emtiaya yatırıyorsun. Sonra emtia çok değerleniyor. Sen onu satarak Çok büyük karlar elde ediyorsun. Bu saçma bir şeydir. Politika faiziyle ekonominin gerçekleri kopmuş vaziyettedir. Bunun döviz kuruna yansımasını engellemek mümkündür. Çok kolay. İşte bir tür sabit kur rejimi uygularsın. Daha evvel de gördük biz bunları. Ama nihayetinde o basınç birikir, birikir, birikir. O kapatıldığı kabı patlatır sonra. İşte ona da devalüasyon diyoruz. Dalgalı kur rejimlerinde devalüasyon olmazdı. Niye? Çünkü her gün ufak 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 hareket ederdi. Bu tip sabit kur rejimlerinde veya örtülü sabit kur rejimlerinde ise eninde sonunda devalüasyon yaparsın. Herkes de onu bekliyor. Yani şu anda herkes ucuz döviz toplama derdinde veya ucuz altın toplama derdinde, ucuz mülk toplama derdinde. Dolayısıyla yani saçma sapan politikaların doğurduğu saçma sapan sonuçlar.
Evet.
Enflasyon muazzam miktarda artıyor. Yani kıymanın kilosu 200 liranın üzerine çıkmış vaziyette.
Şimdi enflasyonla faiz politikası arasındaki fark da çok önemli değil mi bir ekonomi için özellikle?
Şimdi bir kere ekonomi teorisine yanlış bakıyor. Yani faiz sebep, enflasyon sonuçtur diye bir iddiada bulunursan hiçbir ekonomi fakültesinden diploma alamazsın.
Hı hı.
Yok böyle bir şey. Tam tersine enflasyon sebep, faiz sonuç. Yani senin ülkende yüksek enflasyon varsa istesen de istemesen de reel hayatta faizler yükselir. Sen bunu işte Merkez Bankası'nın yaptığı gibi suni yollarla sabit tutmaya kalkarsan onun sonucunda da
Hı hı.
kamu kaynaklarından para babalarına servet transfer etmiş olursun.
Evet. Şimdi halk ciddi şekilde zaten dolarize olmuş durumda. Yine gelen faiz kararına kurlar zaten tepki vermedi ki zaten buna alıştık. Ama bu ne kadar sürdürülebilir? Şimdi uzmanlar özellikle 2-2,5 aya dikkat çekiyor. Bundan sonraki süreçte aslında tutmanın mümkün olmayacağı konuşuluyor. Ekonomik mantık buna elverişli olduğu söyleniyor bu noktada.
Şimdi Recep Bey'in derdi krizi çözmek, sorunu halletmek değil. Recep Bey'in derdi seçim kazanmak. Seçim kazanmak için halk nezdinde büyük bir işte enflasyona yönelik çok büyük bir belirti olan kurların artmasını engellemeye çalışıyorlar akıllarınca ve bunun için de bütün rezervleri yakıyorlar. Bunu daha evvel de yaptılar.
Hı hı.
128 milyar doları yaktılar. Ne oldu? Sonuç vermedi. Hani bunlar iyi kötü günlerimiz işte Şubat, Mart, Mart Şubat'tan iyi olacak, Nisan Mart'tan çok iyi olacak dedi. Ne oldu? Olmadı. Bunun belirtisi, kurların doğru yerde olmadığının belirtisine TÜİK Ocak ayı dış ticaret açığını açıkladı. 14.24 milyar dolar. Yani ithalatımız patladı gidiyor, ihracatımız çöküyor. Niye? Kurlar doğru yerde değil, ihracatçımız rekabet edemiyor.
Olması gereken rakam, yani doların adil değeri aslında şu an evet genelde 25-27 bandı göstermiş ama yabancı kuruluşlar da 36 rakamını telaffuz etmişti.
30 liranın üstünde. 30 liranın üstünde.
Şimdi 2 aylık ya da 2,5 aylık bir süreçten sonra direkt böyle bir yükseliş mümkün mü Sayın Özbülbül?
Yani seçimlerden sonra her kim iktidar olursa olsun, bir de bu deprem felaketinin getirdiği ekonomik yıkım eklenecek.
Hı hı.
Kurlar artacak, artmak zorunda.
Peki hep genelde aslında artış senaryosunu konuşuyoruz ama seçimlere doğru da gidiyoruz. Aslında bir müdahale söz konusu olabilir mi bu süreçte? Yani olduğu takdirde de en fazla düşeceği rakam da herhalde 13 bandının altı olmayacaktır, değil mi? Çünkü bizim ekonomimiz bunlara çok alışkın.
Kaçı?
Bizim için de sürpriz olmayacaktır zaten böyle bir müdahale.
Hangi bandın altı dediniz?
13,5 altına inmez herhalde, değil mi? Böyle bir sert müdahale gelirse tıpkı 20 Aralık senaryosu gibi.
Ya şimdi 7 Aralık bir tiyatroydu. Pardon, 21 Aralık bir tiyatroydu. Aralık'ta yaşananlar hükümet eliyle yapılmış bir algı operasyonuydu. Şimdi dövize müdahale etmek isterler mi bu ölçüde? Birinci soru. İki, edecek güçleri var mı? Bu da ikinci soru. Yani bugün eğer dış ticaret açığı bir ayda 14.24 milyar dolarsa, kuru siz böyle 13,5'a falan çıkarırsanız bu 24-25 milyar dolara fırlar.
Hı hı.
Sonuçta bu da bir ödemeler dengesi krizini patlatır. Kur bir şekilde oraya indirsem bile bu sefer 30 küsura değil 50 küsura fırlar.
Evet, şimdi bir son dakika gelişmesi var. Malatya'da 5.6 virgül büyüklüğünde bir deprem gerçekleşmiş. Aslında bu depremlere o kadar alıştık ki maalesef artık çok normal geliyor ki 5.6 aslında çok büyük şiddette bir deprem. Artık bu depremlerle yaşamaya alışacağız gibi gözüküyor, değil mi Sayın Özbülbül? Bu arada Malatya'daki vatandaşlarımıza da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Recep Bey ve avanesi depreme müdahaledeki başarısızlıklarını ve depreme gelen süreçteki başarısızlıklarını örtmek için hemen inşaata giriyorlar. Bakın buradan uyarıyorum, gireceğiz diyorum. Artçı depremler sürerken, bu şiddetli artçı depremler sürerken hiçbir yere hiçbir şekilde beton dökemezsiniz. Bırakın yeni inşaat yapmayı, başlamış inşaatların bile durdurulması, artçı sarsıntıların geçmesini beklemek gerekir.
Hı hı.
Bütün uzmanlar, inşaat mühendisleri, bilim insanları diyor ki eğer siz beton sertleşip dayanım kazanmadan bir depreme maruz kalır, yüke binerse o beton çöpe dönüşür, moloz olur. Yani siyasi şov yapacağım, seçimlere yönelik siyasi şov yapacağım diye oraya oraya beton dökmeye kalkmasınlar. Önce bir kere yapının yapılacağı yerlerin iyi planlanması lazım, projelerin iyi yapılması lazım. Sonra Depremlerin sakinleşmesi lazım. Bu da en az 6 ay. Yani 6 ay oraya kimse kazma mazma vuramaz.
Evet.
Vuran şov yapıyordur. Oraya döktüğü bütün beton çöpe gidecek demek.
Hı hı.
İçindeki demirle beraber. Ben bunu izleyicilerimize söyleyeyim. Hazır deprem gündemine geldik. Şu Kızılay rezaletine bir değinelim istersen.
Tabii ki ama ondan önce ben rejiden arkadaşlarımdan da rica edeceğim. Yani bölgedeki durum ne, bana aktarırsanız bir yıkım vesaire söz konusu mu? Bilgileri bana lütfen canlı yayında aktarın. Biz devam ederken o bilgileri de izleyicilerimizle paylaşmış olalım. Evet Sururi Bey, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Şimdi benim de dostum son dönemin en iyi gazetecileri, en araştırmacı gazetecileri arasında sayılan, adı geçen ki şüphesiz bence Murat Ağırel müthiş bir skandalı ifşa etti. Kızılay, AFAD'a, Ahbap'a çadır sattı.
Evet.
Hani biri çıkıp diyordu ya, o stokçular var ya, o stokçular, onları mahvedeceğiz, fırsatçıları yok edeceğiz, işte bu tip şeyler atıyordu. Şimdi tweetler atıyorlardı, televizyonlara çıkıp konuşuyorlardı. Bak, Kızılay stokçuluk yapmış. Stokçuluk ne? Depremin ikinci günü herkes yana döne çadır ararken satışa hazır çadırlar Kızılay stoklarında duruyormuş. Bu bir. İkincisi, altı üstü işte branda çadırları 22.500 lira gibi her biri fahiş bir rakamdan Ahbap'a satmışlar. Ahbap almak zorunda kalmış. Çünkü alternatif ne? Burada bazı arkadaşlar Ahbap'a kızıyorlar. Sakın kızmasınlar. Ahbap insan odaklı düşünüyor. Orada 2050 çadır demek en az 10.000 insanın soğuktan, yağmurdan korunması gerek.
Hı hı.
Oturup düşüneceğim bir zaman yok.
Evet.
Burada ayıbı yapan, rezalete imza atan Kızılay'dır. Al götür kardeşim, sen de bunları işte kur, insanlar girsin diyeceği yere param varsa veririm demek. Yani büyük utanmazlık. Çok büyük utanmazlıktır. Yani akıl almıyor ama tabii bunun sebebi
Üstelik sadece çadır da değil, konserveyi de parayla satın aldıklarını söylüyor Sayın Levent.
yani işte konserveyi de satmış, sadece buraya değil ya, eczacılar gitmiş oraya gönüllü olarak ilaç dağıtıyorlar.
Hı hı.
Çadır lazım değil mi? Kızılay'ın ne yapmasını beklersin, hemen gelecek çadırı kuracak, eczacılar da içine girip dağıtacak. Yok çadır ben kurmam, paranız varsa alın demiş. Tanesi 140 bin liradan bir gene STK olan, bakın bunlar özel kişiler değil. Hepsi bir kamu yararına çalışan sivil toplum örgütleri Kızılay'dan çadır almak zorunda. Yani çadır nerede sorusunun yanıtı belli oldu. Çadırlar Kızılay raflarında müşteri bekliyor. Sadece bu skandal bile, skandalın bu kadarı bile bir ülkede hükümetin düşmesine yeter de artar. Böyle bir durum. Hani tribünlerden İşte spor severler bağırıyorlar ya, hükümet istifa, hükümet istifa diye. %100 haklılar. Yalnız burada söylem yanlış Kübra Hanım. Ortada bir hükümet yok. Hükümet istifa demeyeceksin. Erdoğan istifa diyeceksin. Ortada Erdoğan ve onun memurları var. Atadığı memurları var. Yani hükmetme gücüne sahip insanlardan oluşan bir hükümet yok. Bir tek Erdoğan var. Geri kalan hepsi teferruat.
Aslında bu yaşadığımız sorunlar bizi yine de başkanlık sistemine götürüyor, değil mi? Kurumlardaki bu yozlaşmalar hepsi sonuçta bir şekilde sistemin ucuna dokunuyor, değil mi Sayın Özbülbül?
Duyuyor musunuz? Bir kesinti oldu.
Evet, duyuyorum ben sizi. Siz beni duydunuz mu?
Evet. Evet, sanırım internet sadece deprem bölgesinde değil, normal bölgelerde de etkiliyor.
Etkiliyor olabilir, evet.
Bu arada bir başka skandal, şimdi bu iki noktaya kimse dikkat etmedi. Yani bir Kızılay fırsatçılık yapıyor. Bir çadırın fiyatı bu kadar olmaz, olamaz.
Hı hı.
Yani ben girdim internete bu haberi duyunca, hani malum ekonomi yazarıyız da, yani 7 metre 15 metrelik bir izolasyonlu brandanın fiyatı 1300 lira. Bu da parakendesi. İsteyene dünya kadar gönderebiliyorlar.
Evet.
Bunun toplam fiyatı kim bilir nedir? Yani hep top işte 4-5 kişilik bir çadırdan bahsediyoruz. Bu fiyat zaten fahiş. Diyorlar ya, fahiş fiyat uygulayanları yakalayacağız, gitsinler kınığı yakalasınlar. İki, şimdi bir gerekçe var. Kimse buna dikkat etmedi. Bu çadırlar yurt dışına gidecekler, gidecek deniyor. Acaba bu çadırların gideceği adres Suriye mi? Bakın bu soruyu ilk defa sizin kanalınızda ben soruyorum. Çadırların gideceği adres Suriye miydi? Onun için mi bekliyorlar? İki, zaten elimizde bir bilgi var. Kızılay'ın Hatay'daki depolarında daha önce 200 bin adet çadır varmış. Ama Suriye'de yaşanan olaylardan sonra bu çadırlar Suriye'ye gönderilmiş. Tamam, gönderebilirsin ama kendi stratejik stokunu tutarsın, ondan sonra üstünü gönderirsin. Ben niye Suriye'ye yardım yapıyorlar, niye çadır gönderiyorlar falan demiyorum ama evdeki çoluk çocuk aç bir ilaç açıktayken yani başkalarına da başkaları yardım etsin. Nedir bu Suriyeli aşkı? Yani onlar kavmi Necip, biz mevaliyiz hikayesi mi devam ediyor? Bunu da burada sorgulamak lazım.
Evet, önce can sonra canan demişler. Nasıl bir hükümet, bir devlet bu kadar kendi insanını ikinci plana atıp başkalarının yardımına bu kadar hızlı koşabiliyor?
Hayır.
Çok değişik zamanlardan geçiyoruz maalesef.
Evet, yani ben bu yaşa geldim. Bu yaşıma kadar belki 10 tane büyük deprem gördüm. Bakın, depremlerde bizim gördüğümüz birinci şey sabah olurdu, asker oradaydı.
Yani deprem gece oldu mu sabah asker oradaydı birkaç saat içerisinde.
Hı hı.
Elinde silahla bir kere arazi güvenliğini sağlıyor. Bu depremde bunu görmedik. Doğru, asker üniformalı bazı kişiler vardı. Bakın bu da çok dikkat çekici bir şey. Asker üniformalı siviller vardı. Yani asker üniforması giydirilmiş siviller vardı. Bu benim dikkatimi nasıl çekti? Televizyonlarda röportaj yapmak için yanlarına gittiler, kaçındılar. Baktım hani adam jandarma desem jandarma değil, sakalı var, içerisinde kamuflajın içerisinde sivil kazakları falan var ve bir sürü adam böyle. Bunlar kimdi? Tamam mı? İki, asker sabah hemen aşevini kurar. Orada sıcak çorba ve ekmek dağıtırdı. Enkaz'a da asker girer. İlk giren asker olur. Niye? Çünkü o askerin temel göreviydi. Emasya yüzünden. İşte AFAD diye bir şey uydurdular. Bu hem askerin hem Kızılay'ın görevlerini üstlenmeye kalktı. Kızılay'ı holdingleştirip çadır tüccarı haline getirdiler. Bir yardım kuruluşu olması lazım. Öyle kuruldu. Çok kadim bir kuruluş. Osmanlı döneminde hani muhafaza ediyoruz falan diyorlar ya, biz Osmanlı çocuğuyuz falan. Bu Osmanlı'dan kalma çok önemli bir kurumumuzdu. Onu işte dükkancıya çevirdiler. Rafta böyle stokta şey tutuyor, çadır tutuyor. Müşteri geldiği zaman vallahi maliyetine veriyoruz abi diye 22 bin küsür liradan bir çadırı kakalıyor diyeceğim. Gel de buna öfkelenme. İki, ben bu yaşıma geldim Kübra Hanım, bakın daha bir depremzedenin kendi parasıyla iş makinesi bulup kiralayıp anasını babasını enkaz altından çıkarmaya uğraştığını görmedim. İlk defa bu depremde insanlar kendi paralarıyla vinç, kendi paralarıyla iş makinesi tutup enkaz kaldırıp sevdiklerine yardım etmeye çalıştı. Üç, ilk defa bu depremde ben böyle bir algı yönetme çabası gördüm. Yani çarşafa dolandılar ve çıkamıyorlar. Şimdi bizim bütün depremlerde gördüğümüz bir şey daha var. Böyle inci gibi sıra sıra dizilmiş Kızılay çadırları ve Kızılay'ın aşevi. Yani o insana güven verir. Yani ya devletimiz burada, işte askeriyle burada canımı malımı koruyacak. Kızılay'ı da burada başımı sokacak bir yer olacak en azından birkaç gün. Bakın çadır ilk birkaç günün, ilk birkaç belki de ilk bir hafta 10 günün çözümü. Siz hiç eksi 10 derecede, eksi 5 derecede çadırda kaldınız mı? Ya bu böyle 20 gün falan uzamaması gerekir. Yani uzamaması lazım. Bunun önerisini de yapmıştık. Ya bir şey diyeceğim şimdi, kanalı kapatacaklar. Orada oteller boş duruyor. Ya tek adamsın ya, yaz bir kararname. Kardeşim bütün otellerin açılması mecburidir. Kişi başına şu kadar ödeme yapacağım. Kişi başına düşen elektrik, su, ısıtma, yeme içme gideriyle işte genel giderleri ekle. Zaten oteller boş. Kişi başına da şu kadar ödeme yapacağım. Yani bunu otel sahibine de yükleme. Bütün otelleri açmak zorundasınız de. İnsanları çadırda değil götür otellerinde konak.
Ki aslında devletin de birçok tesisi var.
Türkiye'de
Otellere gelene kadar da hani onları da konuşacak olursak.
ya onlar da var. Ne yaptılar? Gittiler üniversiteleri kapatıp yurtlara şey yaptılar. Toplumda bakın korkunç bir öfke birikiyor. Yani Soylu. Ya bu işlerin temel müsebbibi Soylu'nun beceriksizliği. Yani ama yani o da emir kulu sonuçta, Soylu'ya istifa etme demeye de gerek yok. İstifa etmesi gereken tek kişi var, Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi dikkat ederseniz toplumdan bu ses bas bas çıkıyor. Nerede çıkıyor? Yani ekranları karartıyorlar, tweet'i karartıyorlar. İşte önce Fenerbahçe maçında bu ses patladı, gürledi. Arkasında hükümet istifa dendi. Arkasında Beşiktaş maçında bu ses böyle derinden gürledi ve hakikaten gözlerim yaşararak izledim.
Hı hı.
O çocuklara oyuncak temin etme şeyin arkasından gelen bu hükümet istifa.
Evet, çok güzel görüntülerdi.
Bahçeli lafı nasıl anladıysa hükümet istifa sözünü kale almadı. Gitti Beşiktaş'tan istifa etti. Ya Beşiktaş da çok üzüldü zaten yani.
Ve aslında maçların seyircisiz oynanması önerisinde bulundu Sayın Bahçeli.
Geçmişte hata olmaz. Yani işte Bahçeli'yi bu dönemde abuk sabuk önerileriyle hatırlayacağız. Yani bundan 20 yıl sonra, 30 yıl sonra herkes şunu diyecek. Aman 2023 depremindeki rezaletler bir daha yaşanmasın. Bütün siyasetçiler, bütün bürokratlar, bütün yöneticiler, bütün sivil toplum örgütleri, bütün halkımız 20 yıl sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra böyle bir konu gündeme geldiği zaman 2023'teki rezalete dikkat çekecekler. Buradaki beceriksizliğe, başarısızlığa dikkat çekecekler. Aman bir daha yaşanmasın diyecekler. Göreceksiniz. Zaten Devlet Bahçeli bugünlerde hep abuk sabuk önerilerle gündeme geliyor. Yani aklı başı yerinde bir öneri yaptığına, hani eskiden böyle millet Devlet Bahçeli diye ağır devlet adamı, aklı başı yerinde biri diye düşünürdü. Öyle bir algı vardı. Ama bugünlerdeki önerilerinin tamamı saçma sapan. Yani maçları seyircisiz yapsanız ne olacak? O tribündeki öfke dinecek mi? Hayır, dinmeyecek.
Belki daha fazla artacak değil mi?
Üniversitelere tabii yani ne kadar baskı yaparsan bu öfke o kadar artacak. Halk öfkelenmesin istiyorsanız halkı öfkelendirecek işler yapmayacaksın. Kardeşim, devlet kuruluşu Kızılay çadır satamaz.
Evet.
Sen satarsan, yani ben genellikle sakin bir insanımdır diyorsunuz. Ama yani öfkeden deliye döndüm. Ya Kızılay nasıl çadır satar ya? Hem de bir sivil toplum kuruluşuna. Ama kafa şu. Efendim biz devleti şirket yöneteceğiz dersen Kızılay'ı, o kadim iyilik kuruluşunu, dünyanın dört bir tarafına iyilik yarıştıran kuruluşu holdingleştirirse başındakiler de holding yönetir gibi düşünür. Ya bugün bak bu afet anında holdinglerimiz, şirketlerimiz yardım yağdırıyor. Kızılay ticaret yapıyor ya. Ya bu nasıl bir akılsızlık mı diyeyim, alçaklık mı diyeyim, hainlik mi diyeyim? Ya bunu tarif edecek söz bulamıyorum Kübra Hanım.
Evet, umarım bir daha böyle bir felaket yaşamayız da.
Yani gelen, hani şunu anlarım, iş normal zamandır. Kızılay'ın çadır stokları vardır. Bir kuruluş da ne bileyim festival, düğün, dernek için çadır istemiştir. Yani hiçbir acil müdahale değil. Ya ona satar. Hani ama ya acil durum. Bu arada Murat gündeme getirdi. İlaçların akıbeti, gıdaların akıbeti, bunların akıbeti belirsiz. Çadırımız yok ama Manhattan'da Kızılay tarafından finanse edilen gökdelenimiz var. Akıl alır iş mi? Kızılay'ın işi gökdelen dikmek mi? Gökdelen dikmeye aracılık olmak mı? Orada aktarılan paraları vergiden muaf olsun diye aklayıp paklamak mı? Kızılay'ın işi bu mu?
Peki şimdi kapanışa doğru gideceğiz ama değinmeden geçmek istediğim bir konu daha var. Ama ondan önce tabii Malatya'ya tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Umarım herhangi bir sıkıntı yoktur bölgede diyelim. EYT konusu yarın meclis açılıyor biliyorsunuz. Gündeme gelmesi bekleniyor, EYT'liler merak içinde. Emekli olmak için borçlanmalarını da devam ettiriyorlar bir yandan da bir tutar kısmını vergi indirimi kapsamında iade alabilecekler sanırım. Bunun ayrıntıları da gelecek. Konuşacağız bunları ama siz ne düşünüyorsunuz EYT'nin akıbeti hakkında yarından sonra?
Şimdi bir kere EYT bir hukuk ihlali. Daha doğrusu hukuk ihlali sonucunda ortaya çıkmış insani bir durumdur. İnsani ve mali bir durum. İnsanların emekli olma hakkı sözleşme şartlarına aykırı olarak ihlal edilmiştir, gasp edilmiştir. Yani bu diyelim ki bir EYT'li 10 yıl önce emekli olması gerekirken 10 yıllık maaşının devlet üstüne yatmış. Tek taraflı olarak, tek taraflı kararla yapmış. Zaten mağduriyet çok ağırdır. Bak işte şeye geldik. İlk 3 ay geçti. 3 aylık maaşın daha üstüne yaptı. Hani Aralık ayında çıkacaktı, şu olacaktı, bu olacaktı. Yani bu 3 ayda diyelim ki 5.000 lira veya 5.000 lira emekli maaşı alacak bir kişinin 15.000 lira emekli maaşının üstüne yatmıştır iktidar. Bu fakir halkın 15.000 lirasının daha üstüne yatmıştır. Diğerleri değil. Dolayısıyla EYT'nin çıkması gerekiyor. Sadece ama EYT yetmez. Bir, bugün emekliler açlık seviyesinin altında sürünmeye mahkum ediliyorlar. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. İki, intibak. Aynı işi yapmış, aynı primi ödemiş insanlar farklı dönemlerde emekli olduğu için birbirinden çok farklı ücretler alıyorlar. Bunun düzeltilmesi gerekir. Aylık bağlama oranı, yani eskiden son emekli olduğunda son aldığın maaşın %70'i kadar bir bedelle emekli oldun. Bugün son aldığın maaşın %30'u civarında bir aylık bağlama oranıyla emekli oluyorsun. Yani 9.000 lirayla emekli olduysan alacağın maaş 3.000 lira. Yani o yüzden bu artık ayıp seviyesinde olduğu için işte 5.500'e tamamlıyorlar ama bu kanunla yapılan bir şey. Yani Normal sistem değil. Bunların hepsinin düzeltilmesi lazım. Emekliler direndiler, haklarını aradılar.
Hı hı.
Seçimde vesile oldu. Hani vermem, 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 kimse bana bununla gelmesin diyen Recep Bey vermek zorunda kaldı. Ama bunun umarım koşullarında bir ağırlaştırma olmaz.
Evet, peki. 6 Şubat'taki yaşanan faciadan sonra mecliste bir araya gitmişti. Yarın o ara son buluyor ve çalışmalara başlanacak. Bizler de gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz bu değerli yorumlarınız için.
Görüşmek üzere.
Evet, Yeniçağ TV ekranlarında haftanın başında gelişmeleri aktardık. Yayında olmayı sürdüreceğiz. Haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Mutlu günler.